Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sefir'in Kızı dizisinin başrol oyuncuları Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün'den yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.